Dikdörtgenin içindeki ve dışındaki noktalar. Arkadaşlar P noktası dikdörtgenin içinde veya dışında bir nokta olmak üzere köşelere çizilen uzunlukların kareleri toplamı birbirine eşittir. Ben bunu şöyle öğrenmiştim arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Çerçeve için alıyorum. Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani x kare artı y kare eşittir z kare artı t kare. Bakalım x kare artı y kare birinci şekilde, z kare artı t kare. İkinci şekilde bakalım x kare artı y kare eşittir z kare artı t kare. Şunu z yapmakta fayda var. Arkadaşlar şu parçayı. X kare artı y kare eşittir z kare artı t kare. Bir iki uygula yapalım hocam. Daha iyi anlıyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Ne demek gençler, sizleri ne zaman kırdım ben? Bir dikdörtgen çizmişler arkadaşlar. Köşegen uzunluğu çizmişler ve buradan bir dikme inmişler. 90 derece. A, B, C, D. Burası E imiş. Arkadaşlar burası 4 santimetre. Burası 9 santimetre. A, B, C, D bir dikdörtgen. Verilere göre D ile E noktaları arasındaki renkli kalemle yaz Nevzat, en kısa uzaklık kaç santimetredir? Uzaklık kaç santimetredir? Gençler sorunun orijinal halini yazdım. Sizler de gözlemlediniz. Bakın burada birincisi, bu arkadaşımız 90 derece olacağı için, çünkü dikdörtgen, Öklit uygulayabilirsiniz. Öklit'ten h kare eşittir. Yani buraya h demiş oldum. P çarpı K, yani 4 çarpı 9'dan h eşittir 6 santimetre olarak bulduk. Bunu çerçeve içine almakta fayda var gençler. Peki bakın diyor ki D ile E arasındaki en kısa mesafe, yarım çizgimi çektim. Yani şu köşeden E'ye kadar olan mesafeyi soruyor. Oraya x diyorum.
Ne demişiz yukarıda? Bakın. Demişim ki E noktası dikdörtgenin iç bölgesinde ise karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani x kare artı h kare eşittir 4'ün karesi artı 9'un karesi. Buradan arkadaşlar x kare artı 6'nın karesi eşittir 16 artı 81'den. Buradan x eşittir kök 61 santimetre olarak bulduk. Bu cepte arkadaşlar. Peki bir uygulada yan tarafa yapalım. Bakın boşluk var orada. Yine bir dikdörtgen çizmişler arkadaşlar. Bu dikdörtgende bakın şuradan bir köşeden çekmişler. Şu şekilde. ABC'de yine bir dikdörtgen. Burası E köşesi olarak verilmiş. Gençler verilenleri direkt üzerine yazacağım. Burası 24 santimetre verilmiş. Pardon 24 demişim, 16 diyecektim. Dilim sürüştü. Peki burası ne arkadaşlar? Burası 12 santimetre verilmiş. Şuradan tamamı şuraya kadar 12. Renkli kalemle yaptı Nevzat. Bu arkadaşımızın da uzunluğu buraya kadar 6 karekök 7 olarak verilmiş. Burası yine K, 2K. ABC'de bir dikdörtgen. Verilere göre çevre AEB üçgeni kaç santimetredir? Sorunun orijinal halini yazdım arkadaşlar. Bakın birincisi E köşesi nedir? Dışarıda dikkat edecek olursanız dikdörtgenin dışında bir bölgede. O zaman yazıyorum. Diyorum ki bakın önce şunları bir göstereyim. Yani karşılıklı kenarların kareleri toplamı. Bakın buradaki bu arkadaşımızla bu arkadaşımızın kareleri toplamı. Diğerine siyah kalem yapacağım. Yine aynı mantıkta bu arkadaşımızla bu arkadaşımızın kareleri toplamı birbirine eşit olacak. Yani yazalım artık. Diyorum ki K'nın karesi artı 6 karekök 7'nin karesi eşittir 2K'nın karesi artı 12'nin karesine. K kare artı 6 kere 6 36 olacak. 7 kere 36 arkadaşlar 252 oluyor. Eşittir 4K kare artı 144. Yani 108 eşittir 3K kare ise K kare 36 K eşittir 6 santimetre çıkıyor. Bunu cebimize koyalım. Bunu da tabii çerçeve içine alıp da koyalım hocam. Gençler ne kadar haklısınız.
Peki bana ne soruyor? Diyor ki çevre AEB üçgeni. Yani o zaman yazıyorum çevre AEB üçgeni. Şimdi verilen ne var? 16 karşılıklı kenarlar eşit olacağı için AB de 16 artı K 6 yani 2K 12. Gençler 16, 22, 24, 34 santimetre olarak bulmuş oluruz. Yukarıdaki verilere göre PB eşittir X kaç santimetredir? Gençler zaten verilenler şekil üzerinde görülüyor fakat şuraya 6K diyeceğim. 2 ve 3'ün ekoku 6 olduğu için yani PB eşittir 2K, PD eşittir 3K. Bunları renkli kalemle yerine yazalım. Demek ki PB 2K'ymış. Yani X dediğimiz yer 2K. PD de 3K. Ne demiştik arkadaşlar? Bakın buraya uyarımızı yapalım. P noktası içeride. P noktası dikdörtgenin iç bölgesinde. O zaman yazalım. Diyelim ki karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Gençler bunu zaten kazanımlarında anlattım ama bir kere daha tekrar etmiş oldum. Yani 2'nin karesi artı 4 karekök 3'ün karesi eşit olacak 3K'nın karesi artı 2K'nın karesine. 4 artı 4 kere 4 16 48 eşittir 9K kare artı 4K kare 52 eşittir 13K kare ise gençler buradan K'nın 2 olduğunu bulursunuz. Bunu çerçeve için almakta fayda var. K eşittir 2. Bana ne soruyor bakalım soruda. Diyor ki PB eşittir X kaç santimetredir? Bu durumda PB eşittir X. O da eşittir gençler. Dikkat edecek olursanız 2K demiştik oraya. 2K X eşittir 4 santimetre olarak buluruz. Yukarıdaki verilere göre EC eşittir X kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar önce bakın dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağı için buraya 16 santimetre yazabilirsiniz. Burada Y diyelim çünkü burada bir önce Pisagor yapacağız. 1. Basamak basamak gidelim gençler. Acelemiz yok. Pisagor'dan, Pisagor teoreminden Hangi üçgende kullanmış oluyorum onu da görün. AEB üçgeninde. Yani y kare artı 12'nin karesi eşittir 16'nın karesi ise y kare artı 144 eşittir 256. Buradan arkadaşlar y kare eşittir. Bakın burada hiç işlem yapmayacağım. 2, 1, 1, 112. Bunu bu şekilde bırakalım. Çünkü bu şekilde kullanacağımız için hatırlarsanız şöyle kalsın. Peki 2 diyorum arkadaşlar. 2. E köşesi dikdörtgenin iç bölgesinde. Yani ne demek istiyoruz? O zaman diyorum ki karşılıklı kenarların kareleri toplam birbirine eşittir. Yani x kare artı y kare eşittir. 4 karekök 11'in karesi artı 12'nin karesi olarak yazılabilirdi. X kare artı, bakın burada y kareyi kullanacağımız için onu demeye çalıştım demin. 12 eşittir. 4 karekök 11. Arkadaşlar 4 kere 4 16 yapacak. 11 ile çarpın 176 artı 144 yapacak. Buradan arkadaşlar x kare eşittir 100, 200, 270, 310, 320 eksi 112'den. Bakın sizle beraber çözüyorum gençler. Satır atlamıyorum asla. Burada kaldı 1. Burada kaldı 208. Kök 208 arkadaşlar. O da 4 karekök 13 olarak yazılabilir. 4 karekök 13 santimetre olarak bulunmuş olur. Birinci şekildeki dikdörtgenin AB kenarı dikdörtgenin AC köşegeni üzerine gelecek şekilde ikinci şekildeki gibi katlanıyor arkadaşlar. Zaten şekil üzerinde görülüyor. AD 12 santimetre ve AB 16 santimetre olduğuna göre CE kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar verilenleri yazalım önce. Bakın bu arkadaşımız 12 santimetre olarak verilmiş. O zaman karşısı 12 santimetre olacak. Aynı zamanda bu arkadaşımız 16 santimetre verilmiş. Bunun karşısı 16 santimetre olacak. Bunlar cepte dursun. Bakın B ile B üssü çakışacak şekilde katlandığına göre burada 90 dereceydi. Aynı mantıkla arkadaşlar burada da 90 derece olarak çakışır. İkincisi gençler buraya 12, 16, 20 yani burada 90 derece olacağı için tamamı 20 santimetre olacak. AB ile AB üssü de eşit olacak. Buraya 16. Şu parçaya ne kalıyor arkadaşlar? Oraya siyah kalemle yazacağım. Hatta yok, renkli kalemle yapalım. Daha güzel olur. Hocam dediğinizi duyuyorum. Şuraya da 4 santimetre kalır arkadaşlar bakın. B üssü C de 4 santimetre olur. Aynı zamanda bu arkadaşımızda da bu arkadaşımız eşit olacağı için oralara x diyelim. X, burada x olacak. Oraya renkli kalemle yazacağım. Gözüksün diye şuraya da x diyorum gençler. Peki yukarıdaki CE uzunluğu olacak 12 eksi x. Bakın her şeyi yakalamış olduk. O zaman diyorum ki ben C, B üssü E üçgeninde Pisagor'dan arkadaşlar, Pisagor'dan X kare artı 4'ün karesi eşittir 12 eksi x'in parantez karesi olacak. Yani x kare artı 16 eşittir 144 eksi 24x artı x kare. Burada x kareler birbirini götürecek gençler. Cırt cırt. Elimde ne kaldı? Bakın 24x'i sol tarafa alıyorum. Eksiden kurtulayım diye eşittir. Burası da 128 oluyor. 144'e tamamlasın diye. Burada x eşittir. Arkadaşlar 128 bölü 24. Bakın hiç satır atlamadan sizle beraber çözüyorum. Burayı arkadaşlar dikkat edecek olursanız 8'e bölüyorum. 8'e böl 1, 48'de 6 kere var. Burayı 8'e bölüyorum. 3 kere var. O zaman yazıyorum. Diyorum ki x eşittir 16 bölü 3 santimetre olarak bulduk. Fakat bize 16 bölü 3'ü sormuyor. Şunu çerçeve içine alacağım. Şöyle. Ne soruyor bize arkadaşlar? Dikkat edecek olursanız CE kaç santimetre? Biz CE'ye 12 eksi x demiş olduk. Yani CE eşittir 12 eksi x idi. Yani 12 eksi 16 bölü 3'ten 36 20 bölü 3 santimetre olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre AP eşittir x kaç santimetredir? Arkadaşlar verilenlere göre yerleştirmelerimizi yapalım. Bakın buraya ben 6K diyorum. Çünkü niye? 2 ve 3'ün ekoku 6. O zaman diyoruz ki BP eşittir 3K, AP eşittir 2K. Yerine yazalım. BP gördüğümüz yer arkadaşlar. BP neresiymiş bakalım. Buraya 3K diyorum. AP gördüğümüz yere yani X dediği yere de 2K diyelim. Onlar cepte dursun. Peki PC 15 santimetre vermişler. Arkadaşlar burası 15 santimetre vermiş bize. Diğer kenarda yeşil kalemle yapacağım. P'de 10 santimetre vermişler. Peki neydi? Hemen şuraya not olarak yazacağım yine her zamanki gibi. P noktası dikdörtgenin dış bölgesinde olduğundan arkadaşlar ne demiştik? Renkli kalemle yaz orayı Nevzat. Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Arkadaşlar bu hatırlatmayı yaptıktan sonra artık gerisini yapmayanı döverler. Yani karşılıklı kenarların kareleri toplamı dediğimiz 2K'nın karesi artı 15'in karesi eşit olacak o zaman 10'un karesi artı 3K'nın karesi ise 4K kare artı 225 eşit olacak 100 artı 9K kare. Bakın burada ben sayıları bu tarafa topluyorum. Bilinmeyenleri diğer tarafa topluyorum. 5K kare ise buradan arkadaşlar K eşittir 5 olarak bulursunuz. Bunu çerçeve içine almakta fayda var. Bize ne soruyor? AP yani X soruyor. Aslında biz AP'yi bulmuş olduk. Onu da renkli kalemle aşağı yazacağım. Demek ki diyorum AP eşittir X eşittir ne demiştik? 2K demiştik. İse X eşittir 10 santimetre olarak bulursunuz arkadaşlar.